Uykudan uyanınca yapılacak zikirler. Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur. Hamd, bizi öldürdükten sonra yeniden dirilten Allah içindir. Dönüş O'nadır. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi gfirli. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Egemenlik O'nundur ve hamd O'nadır. O her şeye gücü yetendir. Allah'ı tüm noksanlıklardan tenzih ederim. Hamd Allah'adır. Allah'tan başka hak ilah yoktur ve Allah en büyük güçtür. Güç ve kuvvet ancak yüce ve büyük olan Allah'ladır. Rabbim beni bağışla. Elhamdülillahillezî afani fi cesedi ve redde aleyye ruhi ve ezine li bi zikrihi. Hamd, övgü, vücuduma afiyet veren, ruhumu bana geri döndüren ve bana kendisini zikretme fırsatı veren Allah içindir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve qu'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ardi Rabbena mâ halakte hâzâ bâtilen subhâneke fekina azâben nâr. Rabbena inneke men tudkhilin nâra fekad ahzeytehu ve mâ lizzâlimîne min ensâr. Rabbena innena semi'na münadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve teveffena ma'al ebrar. Rabbena ve atina ma va'adtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyameti inneke la tuhliful mi'ad.
Festecâbe lehum rabbuhum enni la udi'u amele amilen minkum min zekerin ev unsa ba'dukum min ba'din fellezîne hâcerû ve uhricû min diyârihim ve uzû fî sebîlî ve gâtelû ve gûtilû leyukeffiranne anhum seyyiâtihim ve la udkhilennehum cennatin tecrî min tahtiha'l enhâru sevâben min indillahi vallahu indehu husnus sevâb. La yegurrenneke tagallubüllezîne keferû fil bilâd. Metâ'un qalîlun thumme me'vâhum cehennemu ve bi'sel mihâd. Lakinillezîne ittagav rabbehum lehum cennâtun tecrî min tahtiha'l enhâru halidîne fîhâ nuzulen min indillahi ve mâ indallahi hayrun lil ebrâr. Ve inna min ehlil kitabi lemen yu'minu billahi ve mâ unzile ileykum ve mâ unzile ileyhim khâşi'îne lillahi lâ yüşterûne biâyâtillahi themânen qalîlen ulâike lehum ecruhum inde rabbihim innallâhe seri'ul hisâb. Ya eyyühellezîne âmenû isbirû ve sabirû ve râbitû vettekullâhe leallekum tuflihûn. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelmesinde akıl sahipleri için şüphesiz deliller vardır. Onlar ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler. Rabbimiz, sen bunları boşuna yaratmadın. Sen tüm noksan sıfatlardan münezzehsin. Bizi ateş azabından koru derler. Rabbimiz, sen kimi ateşe sokarsan onu şüphesiz rezil etmiş olursun. Zulmedenlerin hiçbir yardımcıları yoktur. Rabbimiz, biz Rabbinize inanın diye imana çağıran bir davetçi işittik de hemen iman ettik. Rabbimiz, o halde sen günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Rabbimiz, peygamberlerine vaat ettiklerini bize ver. Kıyamet günü bizi rezil etme. Sen şüphesiz sözünden dönmezsin.
Rableri dualarını kabul etti. Birbirinizden meydana gelen erkek olsun, kadın olsun, sizlerden amel edenin amelini boşa çıkarmam. Hicret edenlerin, memleketlerinden çıkarılanların, yolumda ezaya uğratılanların, savaşan ve öldürülenlerin günahlarını elbette örteceğim. Andolsun ki Allah katından bir nimet olarak onları içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyacağım. Nimetin güzeli Allah katındadır. Kafirlerin diyar diyar gezip refah içinde dolaşması sakın seni aldatmasın. Az bir faydalanmadan sonra onların varacakları yer cehennemdir. O ne kötü duraktır. Fakat Rablerinden sakınanlara Allah katından bir ikram olarak içlerinden ırmaklar akan, içinde sürekli kalacakları cennetler vardır. Allah katındaki şeyler iyi olanlar için daha hayırlıdır. Kitap ehlinden de Allah'a huşu duyarak inanıp Allah'ın ayetlerini az bir değere değişmeyenler vardır. İşte onların ecirleri Rablerinin katındadır. Şüphesiz Allah hesabı çabuk görendir. Ey iman edenler! Sabredin. Düşman karşısında sebat gösterin. Cihada hazırlıklı bulunun. Allah'a karşı gelmekten sakının ki başarıya erişebilesiniz. Amin.